Merhaba Filiz. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi, beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip, yerine senin için çok daha mutlu, başarılı, sağlıklı, özgüvenli ve bereketli bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu yirmi bir gün boyunca her gün dinlenirse, insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz Filiz. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al ve ver. Nefes al, ver. Son bir kez nefes al ve ver. Filiz, şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Filiz, aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştın. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Filiz, şimdi değişim vakti. Dinle. Filiz, sen çok güçlüsün. Filiz, sen çok güzelsin. Filiz, sen çok başarılısın. Filiz, sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin.
Filiz, özgüvenin çok yüksek ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor. Filiz, sen çok değerlisin. Sen değeri ve değer görmeyi hak ediyorsun. Filiz, sen aşkı hak ediyorsun. Sen sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorsun. Filiz, sen çok bereketlisin. Sen çok zengin olmayı hak ediyorsun. Filiz, hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Filiz, her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. Filiz, hayatın senin için çok güzel sürprizleri var. Bu sürprizleri mutlulukla kabul et. Filiz, sen çok azimlisin ve hiç vazgeçmiyorsun. Sen istediğin her şeyi başarabilirsin. Filiz, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. Filiz, sen çok değerlisin.
Filiz, şimdi en önemli kısma geldik. Bilinçaltında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu boşaltma vakti. Yerini huzurla, mutlulukla, bereketle, aşkla, sevgiyle dolduracağız. Dinle. Filiz, bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. Lütfen içinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Filiz, şimdi çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Çocukluğumdan beri beni üzen herkesi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Filiz, şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Huzuru hayatıma kabul ediyorum. Aşkı hayatıma kabul ediyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Başarılı olmayı seçiyorum. Ben çok değerliyim. Ben değeri ve değer görmeyi hak ediyorum. Ben istediğim her şeyi başarabilirim. Hayallerimin gerçek olmasını kabul ediyorum.
Sağlıklı bir hayatı seçiyorum. Bereketli bir hayatı seçiyorum. Bana bol kazanç getirecek fikirleri hayatıma kabul ediyorum. Öfkeyi ve kıskançlığı hayatımdan çıkartıyorum. Ben sabırlı olmayı seçiyorum. İyiliği ve iyi insanları hayatıma kabul ediyorum. Kötülüğü ve kötü insanları hayatımdan çıkartıyorum. Ben mutluluğu, huzuru, sağlığı, bereketi, başarıyı hak ediyorum. Filiz, değişim başladı. Artık hayallerin birer birer gerçek olacak. Sadece inan. Unutma, sen çok değerlisin. Filiz, şimdi müzik eşliğinde huzurlu ve sakin bir uykuya dal. Bir süre sonra hayatındaki olumlu gelişmelerin hepsi senin hakkın. İyi uykular Filiz.